Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bugün 29 Mart 2023 Ramazan'ın 7. günündeyiz. Ecir Kapısı Derneği olarak Suriye, İdlib, Dertezze bölgesindeyiz. Bildiğiniz üzere Suriye'de depremde büyük bir yıkıma uğradı. Dertizze bölgesinde depremden etkilenen yetim, ihtiyaç sahibi ailelere çadır kurulumumuzu şu anda tamamladık. İnşallah yavaş yavaş da ailelerimizi çadırlara yerleştireceğiz. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun.